Özel Güvenlik TV'den mutlu günler. Bugün sizlere özel güvenlik görevlisi nasıl olunur sorusunun cevabını vermeye çalışacağız. Öncelikle özel güvenlik görevlisi olmak için ilinizde bulunan sertifika vermeye yetkili olan kurumlardan silahlı veya silahsız olmak üzere eğitim almanız gerekmektedir. Bunun akabinde her sene Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından düzenlenmekte olan özel güvenlik sınavına katılıp başarılı olmalısınız. Bu sınav her sene 6 kez yapılmaktadır ve başarılı sayılmak için de en az 60 tam puan almanız gerekmektedir. Şayet ilk girişinizde sınavı kazanamadıysanız üzülmeyin. Birbirini takip eden 4 sınava sınav harcı ödeyerek girebilirsiniz. Öncelikle silahlı ve silahsız olmak üzere iki çeşit özel güvenlik personeli bulunmaktadır. Bu ikisi için de aranan şartlar ve adaylardan istenilen belgeler farklıdır. Silahlı temel eğitim süresi 120 saattir. 15 gün temel eğitim dersleri artı 3 gün silah dersi, 2 gün teorik eğitim ve 1 gün poligonda 25 mermi atış eğitimi olmak üzere toplam 18 iş günüdür. Silahsız temel eğitim 100 saattir. 15 gün eğitimlere katılmak mecburidir. Mazeretsiz 100 saatin 10 saati, mazeretli 100 saatin 10 saati devamsızlık hakkınız mevcuttur. Evet, Özel Güvenlik TV izleyicileri, bugün sizlerle özel güvenlik görevlisi nasıl olunur sorusunun cevabını vermeye çalıştık. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.